Bursa'da yaklaşık 206 bin metrekare alandan oluşan, içerisinde 135 türden 1000 hayvana ev sahipliği yapan Bursa Hayvanat Bahçesi bu kez kapılarını Bulgaristan'dan gelen Erasmus öğrencilerine açtı.
Hayvanat bahçesine geldik. Hayvanları beslemeyi öğretiyorlar bize. İşte atların tırnaklarını kesmeyi falan, yılanları beslemeyi. Bulgaristan'da olmayan şeyleri görmeye geldik mesela. Hayvanat bahçesiyle ilgili de şunu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir yer. Çok doğal içerikli bir yer. Çok yeşillik, rüya gibi bir yer bence. Bu bizim için çok güç isteyen bir yer. Çünkü biz biraz zorlanıyoruz ve çok küçük alanımız var. Bursa'da daha büyük yerler olduğu için daha kolayımıza geliyor, özellikle öğrencilerimiz için. Hayvanlarla ilgili ve tarımla ilgili özellikle bunları öğrencilerimizin öğrenmesini daha çok istiyoruz. Gerçekten güzel bir yer, özellikle öğrencilerim için. Çünkü burada yol kat etmek istediğimiz bir sürü yer var.